Bugün size çok ucuz bir daire getirdim. 2+1, 1 yaşında binamız, havuzlu, site içerisinde, ana yola yürüme mesafesinde ve denizde de yürüme mesafesinde. Dairemizin şu an salon ve mutfak kısmındayım. Amerikan mutfak şeklinde. Şöyle genişliğini gösterelim. Burada çok tatlı bir mavi tonda mobilyalar kullanılmış. Giriş kısmında iki kapaklı bir vestiyerimiz var. Salona dış kapıdan giriş yapılıyor bu şekilde. Şöyle bir yemek masası alanı diyebiliriz. Böyle bir alanımız var. Burası aslında balkon, balkonu içeriye alınmış ama buraya yemek masanızı çok güzel konumlandırabilirsiniz. Dairemiz 3 cepheli. Şimdi diğer odalara bakalım. Ondan önce ortak banyoyu göstereyim şöyle size. Gayet geniş kullanımlı ortak bir banyomuz var. Karşı tarafında hemen bir çocuk odası ya da oturma odamız var. Yine cephesi açık, şöyle görebiliyorsunuz. Son olarak da yatak odasını göstereceğim. Yatak odasını, ebeveyn banyosunu ve arkadaki çamaşır, klima balkonumuzu göstereceğim. Yatak odamız gayet yeterli, standart bir yatak odası. Gardırobumuz sığar, bazamız sığar, ebeveyn banyomuz var aynı şekilde. Şöyle ebeveyn banyomuzu göstereyim. Arkada da ufak dediğim gibi bir balkonumuz var. Burada kombi yerimiz, dolap yapılmış bu şekilde. Burası da kuzey cepheye bakıyor. Dediğim gibi dairemiz 3 cepheli. Binamız 1 yaşında, site içerisinde havuzumuz var, çocuk oyun parkımız, kamelyamız, açık otoparkımız mevcut. Ve dairemizin fiyatı çok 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 uygun. Şu an fiyatı söyleyemiyorum. Fiyat için aşağıdaki iletişim numaralarından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.